Arkadaşlar selamlar. Çok güzel bir günden herkese merhaba. 19 Mart günü WhatsApp grubundaki arkadaşlarıma CHZ'ye gireceğimi söylemiştim ve CHZ'den büyük beklentilerim olduğunu söylemiştim. Hatırlarsanız dolar o gün 7.29 civarlarındaydı ve eğer 10.000 lira gibi bir yatırımla girmiş olduğumuzu varsayarsak 10.000 liramızla yaklaşık 1371 dolar alabilirdik 19 Mart'ta. Ve eğer aldığımız 1371 dolarla da CHZ'ye girmiş olsaydı, CHZ dolar kuru da o gün 0.63'te olduğundan o günkü 10.000 liramızla 2177 CHZ almış olurduk. CHZ'yi takip eden arkadaşlar gayet iyi bilirler. Chiliz'i takip eden arkadaşlar gayet iyi bilirler. 16 Nisan'da CHZ'nin girdiği rally'de 0.80'lere ulaştı CHZ. O fiyattan Chiliz'ini satan arkadaşların hepsini tebrik ederim. Gerçekten güzel bir hareketti. Ben öyle yapmadım. Ben daha iyisini <laughs> yaptım ama yine de o da çok başarılıydı. Yani hold time hold, CHZ'de kalmak gayet güzel bir karardı. Bunu verdiğiniz için sizi tekrar tebrik ederim. O zamanın değerlerine bakarsak 16 Nisan'da CHZ 0.80'den 10.000 liralık almış olduğumuz CHZ'yi satsaydık 1741 dolar elde edecektik. Ve 16 Nisan'da da dolar kurumuz 8.13 olduğundan 10.000 liramız 14.154 lira olacaktı. Yani 16 Nisan'dan 19 Mart'a yaklaşık bir ayda %41 getiri elde etmiş olacaktık. Ben böyle mi yaptım? Hayır, ben böyle yapmadım. WhatsApp grubundan da böyle yapmayacağımı arkadaşlara tekrar planı değiştirdiğimi belirttim. Ben de 28 Mart'ta CHZ'den BNB'ye geçiş yaptım. Çünkü BNB ile ilgili büyük beklentilerim vardı. Hala da var. BNB'nin şu an seyrettiği 580-620 arasında gidip geliyor ama 1000 dolarları hak ettiğini düşünüyorum ve çok kısa bir zamanda böyle bir değere ulaşacağını sanıyorum ve hatta şu an çizdiğim trend kanalına bakarsak bence 1-2 gün içerisinde 680-690'ları zorlar gibime geliyor. Ben bu yönde düşündüğüm için şu an all in BNB'deyim. Ama bu sabah bir satış yaptım. 0.605'lerden elimdeki bütün BNB'leri sattım. Zaten all in her şeyimle BNB'deydim. 19 Mart'tan itibaren beni takip ediyor olsaydınız ve benim gibi hareket etmiş olsaydınız ne olacaktı diye soracak olursanız 28 Mart'ta CHZ BNB kurundan BNB'ye geçiş yaptım ve bunu WhatsApp'ta da belirttiğimi söylemiştim. 28 Mart'ta 2177, daha önce 10.000 liraya almış olduğunuz 2177 CHZ'yi satarak 0.002'lerdeydi o zaman CHZ BNB kuru. 4.35 BNB alabilirdiniz. BNB dün Dün akşamki rallisinden sonra ben bu sabah 605'ten sattım ve 2631 dolar 10.000 lirayla girmiş olsaydınız 4-19 Mart'ta bu sabah 2631 dolara satış yapmış olabilirdiniz ve dolar kurunun da bugün 8.22 olduğunu düşünürsek bir ay önce koyduğunuz 11.000 liranızdan 21.626 lira alacaktınız. Yani nedir bu? %216 kar arkadaşlar. Benimle beraber hareket eden arkadaşların hepsini kutlarım. Bereket versin, hayrını görün. Ama biliyorum çoğu arkadaş heyecanlandı. Düşüşlerde de çıkışlarda da panik satışları yaptı arkadaşlar. Bunu yapmayın. Yani bizim yapmamız gereken şu. Biz bir coin alacağımız zaman ne kadar vadede kaç para alacağız ve o paraya ne kadar ihtiyacımız yok. Yani vademiz nedir? Kısa vade mi, orta vade mi, uzun vade mi? Buna dikkat etmemiz lazım. Ve parayı alacağımız fiyatı alırken zaten bizim çizgileri çekmiş olmamız, trendim, destek ve direnç noktamızı belirlemiş olmamız ve bu coin'i kaçtan satacağımızın kararını veriyor olmuş olmamız lazım. Ve bunun emrine girerek bilgisayarımızı kapatıp rahat rahat uyumamız lazım. Paniğe yer yok arkadaşlar. Bu işte paniğe yer yok. Bu işte mantık ve planlama. Mesela ben bugün BNB sabah 0.605'ten sattıktan sonra tekrar 584'lerden aldım. Ve yine All in BNB'deyim bütün paramla ve şu an satış emrimi 680 olarak vermiş durumdayım. Ve bu kararım değişmeyecek. Yani BTC'de büyük bir gerileme veya ilerleme durum geçmezse, BTC 54.000 bandının altına düşmezse, şu an bulunduğu yatay doğrultuda devam ederse ben de bu kararıma uyacağım ve BNB'nin 680'e gelmesini bekleyeceğim ve bunun haricinde bir %50 daha almış olacağım. Umarım birkaç gün içerisinde gelecek. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Bu arada BNB'yi ben farklı şekillerde de değerlendiriyorum. Sadece BNB alıp beklemiyorum. Yine Binance'ın uluslararası borsasında biliyorsunuz Launchpool üzerinden staking yapabiliyorsunuz. Nedir staking? Binance'ın açtığı bir mining yatırımı. Yani siz Binance'da yapılan staking'e ortak oluyorsunuz sermayenizle. Ben BNB yatırdım. BNB ile. Bu bahsettiğim benim yatırdığım TLM staking'iydi. TLM'de ayrı bir coin kendisi. BNB'lerimi TLM staking'e yatırdım. İstediğim zaman çekebilirim. Saat başı bana TLM coin hediye ediyorlar. Yapmış olduğum yatırım üzerinden. TLM'in değerinin de ileriki günlerde artacağını düşünüyorum. Geçmiş staking fırsatlarına baktığım zaman BNB'deki orada stake edilen bütün coinler o zaman fiyatları düşük dahi olsa ileride büyük artışlar göstermişler. Onun için ben de BNB'mi bu yönde değerlendirdim. Evet, şimdilik benden bu kadar. Herkese teşekkür ederim. Benimle kalmaya devam edin. YouTube kanalımızda bu video yayınlanacak ve Eğitim videolarımızda neler olacak? Teknik ve temel analiz nasıl yapılır? İndikatörler serimiz olacak ve yatırım araçları serimiz olacak ve bunun haricinde günlük coin haberleri yapacağız. Videolarımız bir an önce başlayacak. Sadece 100 aboneye ulaşmayı bekliyoruz. Hepinizin desteğini bekliyoruz. Siz de eğer yatırımınızı doğru yönde kullanmak istiyorsanız ve ben olmadan da veya herhangi biri olmadan da bu işi kendiniz de yapabilmek için, bu paraları kendiniz de kazanabilmek için bu eğitimleri izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Öğrenmeniz gerekiyor ve çalışmanız gerekiyor. Bunun için bir an önce kanalımızı canlandıracağız ve hepinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.